Değil mi anne?
Ne oldu anneciğim, neden ağlıyorsun?
Bebeğin kolu için. Çok kötü olmuş. Bak koluna görmüştün değil mi?
Ne oldu ki bebeğin koluna? Ne oldu ki ağlıyorsun?
Sıkıntıdan düştü, taşla düştü, kolu yaralandı.
Ee,
Sonra teyze tıkırdığını düştü, tıkırdığını kırıldı.
Bak hele bak.
Bana yara oldu.
Pepe ne yaptı?
Bebe de ağladı. Sonra da dedi ki onu ben biliyorum kim yaptı dedi diye. <laughs>
Bebeğe mi kızdı?
Evet ama ben oraya saklandıydı göremedim.
Bebeğin suçu var mıydı?
Hayır, o bilerek yapmamıştı. <laughs>
Kardeşine mi kızdığı için ağlıyorsun Pepe? Pepe kardeşine kızdığı için mi ağlıyorsun?
Evet, ben ağladı ya, onu ben de ağladım.
Sen kardeşine kızacak mısın?
Hayır.
Tamam, ağlama artık. Bir tanem. Tamam mı? Pepe'ye söyleriz, yanlış anladığını anlatırız, tamam mı?
Abimin ittirgesini onarmaya çalışıyorum.
Tamam mı anneciğim?
Seninle gurur duyuyorum bebeciğim.
Tuanacığım, ağlama, tamam mı?
Güzel kalp.
Tamam.
Ama kalbim kırıldı.
Sen kardeşine öyle davranmazsan kardeşin de öyle üzülmez, tamam?
Kalbim kırıldı.
Karşı bence kız olur.
Tamam.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Bak. Evet, onu bilerek kırdığını zannediyor ama bilerek kırmamış.
Kırmıştı gitti gitti.
Bak.
Oysa
Evet.
Çok kötü olmuş.
istemeden kırmıştı gitti gitti. Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Üzülme anneciğim, Pepe anlar şimdi yaptığı hatayı, tamam mı?
Hiç inanmadı.
Ama anladı zaten.
Ağlama. Anlar, evet.
Kırıldı. Kalbim kırıldı.
Sen kardeş...
Olsun kırsın babası da ona yine alır.
Bana inanmadı.
Evet.
Bak neredeyse yeni gibi oldu ittirgit.
Eline sağlık bebeciğim. Çok güzel oldu.
Bak yeniden yapmış değil mi?
Evet.
Bakalım Pepe ne yapacak?
Pepe, bebe nerede?
Aa, ne zamandır ortalarda görmedim bebeği. Sahi nerede?
Hepinize merhaba. Ben bugün istemeden abimin ittirgitini kırdım.
Bak gördün mü? Bebe kırmış işte. Söylemiş.
Ama gerçekten istemeden kırdım. Kırıldığı için de çok üzüldüm. Ama sen ittirgitini seni kıstardığım için. İttirgitini bilerek Kırdığımı düşündün abi. Kıskandığımı düşündün. Ve artık beni sevmediğini söyledin.
Sevmiyor mudur acaba Pepe kardeşini?
Allah Allah. Neler olmuş haberimiz yok.
Tuana?
Sen beni sevmesen de ben hala seni çok seviyorum Pepe. Sen benim güzel bir tanecik abimsin. Ben istemeden senin ittirgitini kırdım,
Seviyor mudur Pepe?
Evet.
evet. Ama biliyor musun? Sen de benim kalbimi kırdın. Gerçekten.